İşte bu herkesin on yıllardır beklediği fotoğraf. Evrenin şimdiye kadar çekilmiş en derin, en net görüntüsü. Daha önce zamanda bu kadar gerisini hiç bu kadar keskin şekilde görememiştik. Bu fotoğrafta görülen her ışık zerresi on üç milyar yıl önce yola çıktı. Yani kozmolojik takvimde düşünürsek Big Bang denilen ve evrenin başlangıcı olan büyük patlamadan çok kısa bir süre sonra. Işık yol aldıkça evren genişledi, mesafe arttıkça ve dalga boyu esnedikçe ışık kırmızıya kaydı. Bu kızılötesi fotoğrafta bu kayma hesaplanarak tekrar renklendirildi. Bu ve gelecek olan daha yüzlerce yeni görüntüyü harcanmış milyarlarca doların, adanmış ömürlerin, kariyerlerin ve muazzam bir sabrın ürünü olan James Webb Uzay Teleskobu'na borçluyuz. Bu teleskopla ilgili çok daha detaylı bilgiye ekranda çıkan linkten veya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Webb bizi uzayda ve zamanda daha derinlere ve gerilere götürebilmek için tasarlandı. Evrene dair görüş açımız ve anlayışımız da işte bu ilk tam odaklı ve tam çözünürlüklü görüntüyle biraz daha genişledi. Peki bu fotoğraflanan yer neresi mi? Sadece uzayın nokta kadar bir bölümü elbette. Ancak bu kadraj daha önce Hubble tarafından çekilmişti. Bu nedenle bilim insanları önce sonuçlarda Hubble ile aradaki farkı görebilmek istediler. İki fotoğrafı karşılaştırdığımızda gördüğünüz gibi Webb çok daha sönük objeleri, hatta Hubble'ın hiç göremediği şeyleri görebiliyor. Toz bulutlarının içini ve ötesini net şekilde gösterebiliyor. Ama Webb sadece zamanda çok gerisine değil, neredeyse zamanın başlangıcına bakacak. Çünkü büyük patlamanın ardından hemen galaksiler ortaya çıkmıyor. Ondan önce galaksilerin oluşması için meydana gelen şeyler olmak zorunda. İşte bu zaman dönemini göremiyorduk. Webb ile bu kapıyı aralayacağız. Bu fotoğraf dediğim gibi on üç milyar yıl öncesindeki genç galaksileri gösteriyor ancak hedeflenen derinlik tam on üç buçuk milyar yıl, yani büyük patlamadan sadece üç yüz milyon yıl sonrası. İlk yıldızların oluşmaya başladığı karanlık dönem. Bir başka önemli şey de Webb'in bize gravitational lensing, yani kütle çekimsel merceklenme olarak bilinen fenomeni çok çok daha net biçimde göstermesi. Bu sayede gördüğümüz genç galaksiler ile aramızda ne boyutta ve yoğunlukta bir kara madde kütlesi olduğunu ince şekilde hesaplayabileceğiz. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi çok sayıda galaksinin imajları çevreden başlayıp ortaya doğru spiral biçimde daireler çiziyor. Bu tıpkı hafif dalgalı suyun altında görüntüsü kırılan bir objeye bakmak gibi ya da kristal bir kürenin arkasında duran bir nesneyi bozulmuş ve ters dönmüş şekilde görmek gibi. Kütle çekimsel merceklenme ne olduğunu henüz anlamadığımız karanlık maddenin var olduğunu ve etkileri olduğunu kanıtlamanın iki yolundan biri. Diğer yöntem de galaksilerin dış çeperindeki objelerin galaksi dışına savrulmayıp olamayacak süratte galaksiyle birlikte dönmeye devam etmesi. Çünkü biliyoruz ki hiçbir galakside o galaksiyi bir arada tutmaya yetecek kadar madde yok.
Düşünün, sadece yüz yıl önce insanlık tek bir galaksi olduğunu ve kozmosun kendi galaksimizden ibaret olduğunu düşünüyordu. Bugün biliyoruz ki evrende sayamayacağımız kadar çok galaksi var. İşte Webb'in gönderdiği her yeni görüntü benzer bir şekilde bakış açımızı ve kavrayışımızı değiştirebilecek potansiyele sahip olacak. Belki doğru bildiklerimizi yanlışlayacak veya eksik bildiklerimizi tamamlayacak. Ya da hali hazırda var olan ve genel kabul gören hipotezleri doğrulayarak sağlamlaştıracak. Her şekilde yepyeni bir bilim çağına hoş geldiniz. Bu alanı takip etmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşünceye kadar. Ciao.